Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola.
Söylesen fiyatı muhasebeci kaçı verir? Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.
Dediler baba çek çek, İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret ediyor. Neden tüm yükleri üzerimden alın, gücüm yetmiyor.
Aşk falan istemiyorum, keyfime bakıyorum takılıyorum. Ol, oldum ben imparator, kralı gelse de yıkılmam.
Welcome to Vegas, baby. I want you come and pay me. Give me that money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip. I wanna go shopping. Get on your knees and beg me please to let you in me. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it. I wanna ride it. I wanna.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde. Mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul delice. Sila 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 sila. Gangan. Aslanım ormana silahlar patlar.
Зона, рядом жарят планты, напаленные пацаны, напаленные.
Sensiz mi asla doymadım ki sana. Ölümse ölüm olsun senin yolunda. Yıkılsın dünya koymaz ki.
Söylesen fiyatı muhasebeci kaçı verir? Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.
Bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşkta bir taraf erken bıkıyor. Garip bir
Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola mola ya. Bomba bombala, çift kalem aç pompa pompa.
Passement de jambes, crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé.
Ölelim, alın önlem, Zula'yı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim.
Tu me dis pas les choses. Allo, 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 LV, je deviens paro, paro, paro. Allo, allo.
قومي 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 رقصي وريهم جمالك يلا انت يا ابني.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor. Piyasa
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir tane.
Aramışsın canı, tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor al Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim.
Aha, kırdı kafayı. <laughs> En sonunda delirttim.
Beni artık. Artık keyfini çıkaracağım.
Ama böyle eğlencesi olmuyor.
Oluyor.
Çıldırman lazım, olmuyor.
Welcome to Vegas, baby. I want you to come and pay me. Give me that money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip. I wanna go shopping. Get on your knees and make me please to let you in me. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it. I wanna ride, I wanna.
Hold up.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman.
Hey, what's up everybody? This is
Topotton.
Sé que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Dale, So nice to meet you. You said we should go and get a room. No.
Let's raise a glass or two to all the things.
Shining in the Rolls Royce, it got red guts. Wait, hold up. Nah, I still don't give a fuck. Vroom, vroom.